Çakralarımızı bakır çubukla tıkalı olan yerleri ya da eterik kordon bağları biz nasıl tespit ederiz? Şu şekilde, kameradan eğer iyi görünüyorsa şöyle göstereyim. Şu şekilde çubuklarımı tuttum. Hiç böyle sıkmadım, bastırmadım. Gayet ellerim rahat. Şu şekilde gördüğünüz gibi çubukları koydum. Baş parmaklarımı da buraya koyuyorum ama gayet gevşek. Yani istediği gibi aslında çubuğun hareket edeceği gibi. Gayet de rahat şu şekilde tuttum. Kişinin tam bıgıldağın olduğu yere baş kısmını, bunu kameradan çok iyi göremeyeceksiniz ama şöyle şu şekilde tutacağım. Tuttuğum zaman şimdi baş bölgesini göremiyorsunuz ama aşağıya doğru ineceğim. Tıkalı olan yerlerde otomatikmen kendiliğinden bu çarpı işaretini alıyor. Yani şu şekilde indiğimde hop kendiliğinden burası kapandı. Tekrardan aşağıya doğru indiğimde eğer ki bir tıkanıklık var ise gördüğünüz gibi yine burada. Burada yine eğer ki sağlıklı çalışmayan bir organ varsa, orada bir hastalık varsa o bölgede de yine bu çarpıyı alacak. Yani mesela şöyle sağ bacağından doğru taradığımda mesela dizinin üzerinde bir şey var. Eterik kordon bağı oluşmuş. Yine tam ayağa kadar, aşağıya kadar indim. Tekrardan buradan aşağıya doğru indiğimde yine burada aslında bana göre sağ tarafında mesela burada ya yumurtalığında ya işte safrada, yani burada mesela bir şey var. Tık. Yine burada bir eterik kordon bağım var. Tekrar yavaşça aşağıya doğru indiğimde yine dize geldi. Tekrar bunu açıyorum ve yavaşça aşağıya doğru indirdim. Ayak ucunda da var.